Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. Top lane geldi. Oyunumuzu açtık. Dövelim, döveriz bence. Şöyle biz farmlarımızı alalım. Üçü de vursak aslında güzel.
Bana katıl.
Yok. Oldu. Uzaklaştım. W açtım.
Kalk ve dövüş.
Bir tane daha. Güzel abi. Vurduk bayağı bir. Canımızı aldık. Tamam mı? Milyonlara yaklaşabilir.
Yenik düşmemeliyim.
Şöyle ward atayım. Kaçar falan buradan. Ben bunu C C manyağına sokacağım ya. Altı olduktan sonra.
Cesedimi çiğnemeleri lazım.
Bunu da alacağız. Tamam. Gelirse dövüşebilirim şu an bir.
Takımından biri katledildi.
Üzerimize doğuyor.
Ben falan böyle gittim. Buradan geldi. Kestim ben bunu.
Ön saflarda kal.
Güzel. Biri bir de Gwen'in kestik Leona'yla. Ben şöyle itebilirsek itelim. T P atacak. Güzel.
Saflarını dağıtacağım.
Hemen base'imizi attı. Üçlünün kuvvetiyle başlayacağım. Bekleme süresinde azalma verdiği için. Milyonlarımızı almaya devam edelim.
Takımından biri katledildi.
Ben base'ledim muhtemelen.
Alacakaranlık yitip gidiyor.
Gelmesine de az kaldı. Bir itebiliyorsam buraya değil.
Paramparça olacaklar.
Ben şunu
Ne kale ne kılıç. En güçlüsü kalkan.
Kestim ben bunu. Bir tane daha öldü. Çok güzel. Vallahi güzel. Birebir de güveni alıyoruz Leona'yla.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Tuttum.
Bir rakip katledildi.
Güzel.
Bir rakip kat. Bir rakip katledildi.
Öldü. Ultimi atmayacağım. Orada kıralım. Güvene gidelim ya. Çocuk çok güçlü şu an. Çok güçlü ya.
Yenik düşmemeliyim.
Kim gelse onu neyse. Ben biraz arkada duracağım. Üçümüzü de kesebilir bu arada. Güzel.
Doğuyor.
Üçümüz daha zor kesiyoruz abi. Sen git, ben hasar çıkaramam. Ben X P alayım biraz. Tamam lazım.
Ön saflarda kal.
Kaldırmayayım da onu. Güzel abi, oradan da X P alacağım.
Güneşin seçilmişi.
Sana koyduk, öldü o herhalde. Çok güzel. Güzel.
Var.
Güzel. Hepsini kestik abi. Beş. Buna bir yardım lazım ya. Bu çok çok güçlendi.
Bana katıl.
Güzel abi. Perma stun. Çık çık burayı bırak, bana bırak burayı.
Güneşin şanını hisset.
Ben temizlerim abi. Güzel abi, bu kadar kolay kesem. Ben biraz X P alacağım abi bot lane'de.
Alacakaranlık yitip gidiyor.
Bir rakip katledildi.
Güzel. Ejder var. Ejder bakılabilir.
Kalk ve dövüş.
Ve biz buradan adamın dikkatini dağıtsak gelirler mi acaba? Ben öleceğim ama kule alıp ölürsem tatlı olur.
Daima tetik.
Biraz sorun yok. İçelim.
Saflarını dağıtacağım.
Kule alalım abi. Dragon bende dolaştım. Ben kolay kolay ölmem şu an.
Paramparça olacaklar.
Karşıda neymiş öyle ya? Ben kaçarım burada.
Ön saflarda kal.
Geldim geldim geldim. Tam bu öldü. Bu da öldü. Güzel.
Güneşin seçilmişi.
İşte bana kaldı. O alan Nautilus bayağı iyi oynadı orada.
Ne kalem ne kılıç. En güçlüsü kalkan.
Şu an iyiyiz ya. Şu çivili zırh da bitti. Bayağı iyi oldu. Bayağı hem tanklarsa hasar da vuracağız abi zaten. Şöyle base'imize.
Bana katıl. Daima tetikte.
Güzel. Güzel abi. Nice. Şöyle vuralım.
Yenik düşmemeliyim.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Buradan bitti herhalde oyun ya.
Güneş daima doğar.
Güzel abi, onu da kestiler. Çok iyi abi.
Daima tetikte.
Ultisi bitti abi Gwen'in.
Bana katıl.
Şöyle yaklaştırmıyorum abi çocuklara. Abi ölmüyorum. <laughs> Ölmedik. Güzel. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Topta Leona oynadık. Bayağı böyle tank bir şey oldu. Hasarımız da fena değildi. Bu tarz içeriklerin devam için video like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bu telefonu aç! Lan Ahmet, telefonu aç! Telefonu aç! Telefonu aç!